Arkadaşlar daha önce yokuş kalkış sistemi, hız sabitleme sistemi, gizli özellikler gibi yaptığımız aracımıza şimdi yağmur sensörü, ışık sensörü yaptık. Gördüğünüz gibi kolumuzu değiştirdik. Oto versiyonlu kolumuzu aldık. Silecek kısmı da aynı şekilde. Sensörümüzü yerine taktık. Şu an denemelerini yapıyoruz. Abim sana zahmet sensörü kapatabilir misin? Şu an sensörü kapattık gördüğünüz gibi. Çek abim. Şu an ışıklarımız sönecek. Gördüğünüz gibi. Abim sana zahmet bir su dökebilir misin cama? Şu anda yağmur suyunu test ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sileceğimiz suyu gördüğü an çalışmaya başlıyor. Arkadaşlar otomatik kararan dikiz aynası montajımızı da yaptık. Şimdi testini yapıyoruz. Sensörü elimizle kapatıyoruz, arkadaki sensörü. Ön sensöre ışık veriyoruz. Şu an fark edeceksiniz. Aynaya odaklanın. Gördüğünüz gibi aynamız karardı. Elimizi çektiğimiz zaman da aynamız beyazlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi beyazlaştı arkadaşlar. Abimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.